Merhabalar, videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Windows 10 kurulu bilgisayarımıza bu bilgisayar, eskiden bilgisayarım olan USB belleğimizi ve HDD'lerimizi gördüğümüz bu bilgisayar nasıl masa üstüne sabit bırakılır bunu göreceğiz. Evet arkadaşlar, ekranda gördüğünüz gibi şurada bu bilgisayar adı altında eskiden bilgisayarım dediğimiz bizim hard disklerimizin göründüğü, CD writer'ımızın veya taktığımız USB belgelerimizin veya belgelerimizin göründüğü bir dosya vardı. Ama bu dosya Windows 10'u yeni kurduktan sonra kayboluyor. Yani bu bilgisayar adlı dosyayı buraya atmamız için ya gelip buradan böyle çekip kısa yolunu oluşturmamız gerekiyordu. Ya da şimdi benim size videoda anlatacağım yöntemi yapmamız gerekiyor. Kısa yolunu çekersek kısa yol oluyor ama bu şekilde yanında herhangi bir kısa yol simgesi olmadan direkt ekranı da atama yapabiliyoruz. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Çok basit bir yöntem var arkadaşlar. Başlata geliyorsunuz, ardından ayarlara geliyorsunuz. Ayarlara geldikten sonra burada kişileştire geliyorsunuz. Kişileştirmeye geldikten sonra sol taraftaki temalara tıklıyorsunuz. Ardından sağ tarafta masaüstü simge ayarına bir tane tıkladıktan sonra üstteki bilgisayar tikini sabitliyorsunuz ve uygula diyorsunuz arkadaşlar. Uygula dedikten sonra bu bilgisayar adlı dosya otomatikman masa üstünüze yerleşmiş oluyor. Yine aynı şekilde geri dönüşüm kutusunda burada tık tikini kaldırırsanız geri dönüşüm kutusu da masa üstünüzden kayboluyor. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda da Windows 10'a bu bilgisayar adlı dosya nasıl masa üstüne konulur bunu görmüş olduk. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.